Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. İsmim İnanç. 2020 KPSS'den 96.7 aldım. Bu puan sayesinde de Türkiye'de 33. kendi alanımda da 16. oldum. Ardından sizlere faydalı olacağını düşündüğüm videolar çekmeye başladım ve sizlerden gelen taleplere yönelik sık sık video çekiyorum. Umarım fazlasıyla da katkısı oluyordur. Biliyorsunuz bir önceki videoda genel olarak KPSS'den nasıl 96.7 aldım, nasıl 97'ye yakın aldım, bununla alakalı bir video çekmiştim. Ve bu videonun ardından bana çok fazla yorum gelmeye başladı. O yorumlar da ağırlıklı olarak annelerden, çalışan arkadaşlarımızdan ve öğrencilerden, okuyanlardan geldi. Niye bu insanlardan çok fazla yorum geldi? Çünkü bu arkadaşlar doğal olarak diğer arkadaşlara göre dezavantajları daha fazla olan insanlar. İşte ben de sizi bu dezavantajdan kurtarmak adına, aslında diğer öğrencilerden çok da geri olmadığınızı hatırlatmak adına ve bir nebze de olsun motivasyonunuzu yükseltip bu sınava olan inancınızı artırma adına bu videoyu çekiyorum. Özellikle yine diyorum bu video sizlere yöneliktir. Sizleri de düşünen birileri var. Onlardan biri de benim ve her daim yanınızdayım. Onu belirtmek isterim. Şimdi arkadaşlar şu noktaya değinmek istiyorum. Evet, anneler gerçekten çocuklarla ilgilenmek zorundalar. Ayrıyeten ev işleri var. Sorumlulukları iki katına çıkıyor. Çalışan arkadaşlar bir yandan ekonomik özgürlüğünü kazanmak zorunda, geçimini sağlamak zorunda. Bir yandan ders çalışıyor. Yine onun yükü de iki katına çıkmış oluyor. Okuyan arkadaş bir yandan hem üniversite derslerine odaklanıyor, hem bir yandan kendi KPSS sınavına odaklanmak zorunda. Yani her anlamda diğer öğrencilere göre bazı dezavantajları var. Ama arkadaşlar en önemli nokta, dezavantajlar bizi yıldıramaz. Çünkü bu sınav bizim için çok çok önemli. Belki de gireceğimiz son sınav olacak ki inşallah da öyle olacak. Bir kez girip kazanacağız. Yani bu sene o sene diyoruz. Sonrasında hayatımıza bakacağız. Yani dezavantajlar var diye biz bu yolda pes edemeyiz. Çünkü arkadaşlar bakın samimi söylüyorum. Kötünün her daim daha kötüsü vardır. Dibin dibi vardır. Asla kendinizi kötü bir yerde görmeyin. Çok fazla dezavantajınız varmış gibi olumsuzluğa kapılmayın. Ne demek istiyorum? Benim mesela çok fazla öğrencim var arkadaşlar. Evet, bu öğrenciler için de herhangi bir işle uğraşmayıp sadece dersine odaklanan, başka herhangi bir işe vakit ayıracak bir problem olmayan, sadece dersle ilgilenen öğrencilerim de var. Doğal olarak benim ama aynı şekilde okuyan öğrencim de var. Anne olan çok fazla öğrencim var. Çalışan çok fazla öğrencim var. Benim en fazla duyduğum, mesela bir annemizden örnek vereyim. Hocam diyor böyle böyle diyor, benim çocuğum var diyor, çocuğumla ilgilenmek zorundayım diyor. Gerçekten bensiz duramıyor diyor. Ve işte eşimle de ilgileniyorum, ayrıca ev işleriyle ilgileniyorum. Ders çalışmaya hiç vaktim olmuyor diyor. Ve benim diğer arkadaşlarım diyor harıl harıl ders çalışırken, atıyorum işte haftada şu kadar konu bitirirken ben çok yavaş ilerliyorum diyor ve motivasyonumu kaybettim diyor.
Başka bir öğrencim de yine aynı şekilde fabrikada çalışıyor ve gerçekten böyle vardiyalı işe gidiyor. Hocam çok fazla çalışmak zorundayım diyor. İş yüküm çok fazla ağır diyor. Ve ben yeri geliyor fabrikada diyor boş bulduğum vakitte hemen ders çalışıyorum diyor. Ya da işte telefon uygulama indirip oradan çözüyorum diyor. Aynı şekilde yine özel hastanede çalışan arkadaşım var. O da diyor ki hocam diyor iş yükümüz fazla. O birimde çalışan işte 3 kişiyiz. Kendi aramızda böldük. Hepimiz KPSS'ye hazırlanıyoruz ve gerçekten böldük diyor. Mesela işte 12 ile 3 arası ben bakıyorum. 3 ile 6 arası o bakıyor. Böyle böyle kendi aramızda böldüğüm için geri kalan zamanlarda çalışmaya çalışıyorum diyor. Aynı şekilde okuyan arkadaşım da diyor ki öğrencim, hocam diyor böyle böyle ben işte üniversite sınavına hazırlanıyorum. KPSS'ye gireceğim. Bir yandan da üniversiteyi okuyorum. Üniversitenin derslerine hazırlanıyorum. İkisini bir arada nasıl yürüteceğim gibi sorular geliyor. Arkadaşlar ben hepsine aynı noktayı değiniyorum. Sizlere de o noktadan değineceğim. Şimdi bizim bu sınavı kazanmaktan başka şansımız var mı? Öncelikle size şunu sorayım. Hani ümitsizliğe kapılıyoruz ya, ümitsizliğe kapılmamamız adına söylüyorum. Şimdi bu videoyu izleyen çoğu arkadaşım bir emekçi aileden geliyordur ya da maddi durumu inanılmaz zengin olan, holding sahibi olan anne babanın çocuğu değildir. Yani şu an aranızda milyoner olan varsa zaten KPSS sınavıyla kafayı yormaz. Ama hepimiz bu sınavı kazanmak zorundayız. Bakın bu sınav bizim için olmazsa olmaz. Niye? Yine diyorum arkadaşlar, ekonomik özgürlüğünüzü kazanmak kadar mükemmel ve güzel bir duygu yoktur. Bakın annelere söylüyorum. Bir annenin en büyük mirası, serveti evladıdır. Siz evladınıza güzel bir gelecek sunduğunuzda ondan çok daha mutlu olacaksınız ve o kadar maneviyatınız artacak ki. Ama günümüz şartlarında biliyorsunuz aslında ekonomik özgürlüğünüzü kazanmanız demek ya da ekonomik olarak iyi bir refah seviyesinde olmanız demek o çocuğu çok daha kaliteli güzel yetiştirebilmeniz anlamına geliyor. Yani siz çocuğunuzun istediği bir şeyi doya doya istediğinde hemen alabiliyorsanız işte o size vereceği mutluluk hiçbir şeyde yoktur. Bu mutluluğu kazanmak için de gerçekten ekonomik özgürlüğünüzü kazanmak zorundasınız arkadaşlar. Çünkü istediğinde tamam oğlum tamam kızım al getirdim deyip onun o yüzündeki mutluluğu görmeniz sizi de çok mutlu edecektir. Çalışan arkadaşlarım şu an zaten çoğu özel sektörde çalışıyor. Fabrikada çalışıyor, özel hastanede çalışıyor, özel güvenlik olarak görev yapıyor. Ve ben özelde çalışan arkadaşlarıma her anlamda sonuna kadar katılıyorum ve her anlamda destekliyorum. Çünkü özelde çalışan birisi iki kat çalışıp yarısı kadar maaş alıyor. Ve bu bir süre sonra insanın gururunu o kadar incitiyor ki, o kadar zoruna gidiyor ki benim etrafımda çok fazla tanıdığım eş, dost, arkadaş ve öğrencim var. Gerçekten diyor ki hocam diyor çok fazla zoruma gidiyor diyor. Yani ben çok fazla bir şey yapıyorum ama bu hiçbir şekilde görülmüyor diyor. Ben yaptığım emeğin karşılığını alamıyorum diyor. Ya da orada müşteri memnuniyeti çok çok önemli. Hiçbir şey yapmadığım halde çok fazla olumsuz eleştiriyle karşılaşabiliyorum. Ya da işte yöneticilerin, patronların çok fazla baskısı olabiliyor. Bu benim çok zoruma gidiyor diyor. Şimdi benim bu arkadaşım da sınavı kazanmak zorunda. Çünkü sen işte devlet dairesinde olan biriyle aynı statüdesin. Hatta ondan daha fazla iş yapıyorsun. Ama neden emeğinin karşılığını almayasın ki? İnsanın en çok zoruna giden şey arkadaşlar emeğinin boşa gitmesidir. O yüzden o arkadaşımla çok iyi anlıyorum ama emeğiniz boşa gitmeyecek. Özelde çektiğiniz cefanın inşallah devlette biraz daha sefasını süreceksiniz, daha da rahat edeceksiniz. Okuyan öğrencileri de şu anlamda takdir ediyorum. Hocam diyor ben gerçekten okuyorum diyor. Ben 2 sene daha beklemek istemiyorum. Atıyorum işte 22'de okulu bitecek ya da işte 23'te bitecek. Hocam ben diyor 24 KPSS'ye girmeyeyim diyor. 22'de gireyim bu işi halledeyim. Çünkü aileme daha fazla yük olmak istemiyorum. Ben bunları da çok fazla olumlu bir şekilde karşılıyorum, saygıyla karşılıyorum, gıpta ediyorum. Niye? Çünkü gerçekten öğrenci ailesini düşünüyor ya da kendi geleceğini düşünüyor. Bunlar çok çok önemli. İşte arkadaşlar sizin bu kadar hedefleriniz, hayalleriniz var. Bu kadar hedefiniz, hayaliniz varken pes edemezsiniz. Hepinizin kendinizce çeşitli zorlukları var. Ve şunu unutmayın arkadaşlar, zor olan her şey kıymetlidir. Bakın samimi söylüyorum, zor olan her şey kıymetlidir. Kolay elde edeceğiniz her şey size sıradan gelir. Çünkü onun uğrunda bir şeyler feda etmediğiniz için, o uğurda bir şeylerini kaybetmeyi göze almadığınız için, fedakarlıkta bulunmadığınız için size sıradan gelecek. Ama emin olun, siz bu kadar zorluğun ardından o sınavı kazanırsanız mutluluğunuz iki katına çıkacak. Çünkü arkadaşlar siz bir bedel ödemişsiniz. Ve bu ödediğiniz bedel zaman anlamında olur, eşinize dostunuza vakit ayıramama anlamında olur, çocuğunuza ilgilenememe olur, okulunuza yeterince odaklanamama olur. Birçok şey olabilir. Ama işte bu bedelin karşılığı güzel bitmek zorunda çünkü bunu hak ediyorsunuz. En büyük probleminiz motivasyon kısmı. O yüzden detaylıca aslında motivasyona değineceğim. Birazdan da teknik kısımlara gireceğim neler yapmanız gerektiğini. Arkadaşlar az önce de bahsettiğim videonun başı, kötünün daha kötüsü vardır. Asla ben işte Ali'ye, Ayşe'ye, Fatma'ya göre daha dezavantajlıyım demeyin. Sizin en büyük rakibiniz kendiniz olacaksınız. İşte Ahmet konularda şurada ben değilim. Ya tamam da Ahmet'le senin bölümün aynı değil. Bölümün aynı olsa bile hedeflediğin puan aynı değil. Hedeflediğin puan aynı olsa bile aynı şehre atanmayacaksın. Aynı şehre atansan bile aynı kadroya atanmayacaksın. Yani senin Ahmet aranda hiçbir ortak nokta yok. Senin en büyük rakibin kendin olmak zorundasın. Kendimden örnek vereyim. Ben ilk başladığımda arkadaşlar benden çok çok ileri seviyede olan arkadaşlar vardı. Ve ilk başta hep onları kendime hedef gösteriyordum. Ya işte Ayşe Fatma burada, ben orada değilim, yetersizim, eksiğim, motivasyon bozuldu. Kendi kendime dedim ki İnanç kendine gel. Sen bunu kendine rakip olarak görüyorsun da o kişiyle aynı şehre atanmayacaksın. Onun istediği şehri de biliyorum, kendi istediğim şehri. Niye onu rakip olarak görüyorsun? Yani o 100 alsa ne olur, almasa ne olur? Senin atanacağın şehre atanmayacak, senin rakibin değil. Sonra arkadaşlar kendimi rakip olarak aldım. Ve hep şunu dedim, sizden de bunu yapmanızı istiyorum. Kural 1, altın bilgi bile artık ne derseniz. Ya ben bir hafta önce neredeydim? Bugün neredeyim? Yarın nerede olacağım? Siz bir hafta önce örnek veriyorum 100 soru çözüyorsanız bugün hedefiniz 150 soru. 150 soru çözdünüz mü? Yarınki planlamanızda 160-170 soru olacak. Siz bir hafta önce bir soru tipini çözemiyorsunuzdur. Bu hafta çözebiliyorsanız tamam, ilerleme kaydetmişsinizdir. En büyük rakibiniz kendiniz olacaksınız. Ali, Ayşe ile kendinizi kıyaslamaya gerek yok arkadaşlar. Kıyaslamayın.
Ama bazıları diyor ki hocam ben yapamıyorum diyor. İlla kıyaslamam gerekiyor diyor. Orada da hep şunu söylerim arkadaşlar. Şimdi bizim psikolojide bakış açısı dediğimiz bir kavram vardır. İnsan hangi pencereden bakarsa öyle görür. Örnek veriyorum, siz işte çiçekli, güneşli, önünde güller olan, karanfiller olan her neyse bir pencereden bakarsanız etrafı daha cıvıl cıvıl görürsünüz. Kuşların ötüştüğü bir pencere. Ama siz etrafı sisli, buğulu, kasvetli bir havadan bakarsanız içiniz daralır. Her taraf böyle simsiyah flu görürsünüz. Demek ki bakış açısı çok çok önemli. İlla ki kıyaslayacaksanız sizden çok daha zor şartlarda çalışan öğrencileri gözünüzün önüne getirin. Ben sizin şartlarınız kolay demiyorum. Evet, gerçekten çok zor şartlarınız var. Ama arkadaşlar samimi söylüyorum. Benim köyde oturup, köyde internet olmadığı için en yakın ilçeye ulaşımı 3 saat olan, 3 saat gidip kütüphaneye, o kütüphanede işte ben videoları yazıyorum. Videoların hepsini indirirken bir yandan sorusunu çözen, ardından da 3 saat geri gelen öğrencim var. Bakın samimi söylüyorum. Ben takdir ediyorum. Yani gidiş geliş 6 saat sadece yolda gidiyor. Evde internet yok. Çok fazla kardeşe sahip. Kendine ait çalışma odası, çalışma masası hiçbir şey yok. Ve bu öğrenci bu şartlarda her gün sabah 6'da kalkıyor, gerekirse belki 5.30'da kalkıyor. Çünkü bana kütüphaneye gittiğinde sadece bildiriyor. Hocam kütüphaneye geldim, burada internet var. Kütüphaneye gittiğinde bildiriyor. Orada videoları açıyor bir yandan indirirken diğer yandan da kitabından sorularını çözüyor. Eve gidiyor. Evde soru çözmek için çok fazla uygun bir ortamı yok. Bu yüzden videoları açıyor. İşte kulaklığını takıyor ya da son ses açıyor videoyu daha iyi algılayabilmek için. Videosunu izliyor evde, notlarını alıyor. Ertesi sabah tekrardan gidiyor. Bir yandan video yine bir sonraki günün videoları inerken bir yandan notlarına çalışıyor. Devamında da sorularını çözüyor. İşte arkadaşlar bakın aslında bu sınava çok fazla zor şartlarda giren insanlar var. Sizin de şartlarınız zor. Onun da şartları zor. Ama hepinizin ortak noktası şu: bu sınavı kazanmak zorundasınız. Başka şansımız yok. Yine diyorum, hepimiz milyoner değiliz. Bu sınavı kazanmak zorundayız. Ve hepiniz aslında bu kadar strese giriyorken, bu kadar doğal bir sistemde bulunuyorken, hocam gerçekten şartlarım zor diyorken, bunu yapmanızdaki en büyük sebep emek vermişsiniz. Zaten sınavı hiç umursamasanız, sınavı hiç takmasanız dersiniz ki ya Ayşe ha benden iyi seviyede olsun, ha iyi konumda olsun, ha olmasın ne fark ediyor, ben zaten sınavı umursamıyorum dersiniz. Ama işte bu kadar emek verdiğiniz için kafaya takıyorsunuz. Ve şunu söylüyorum arkadaşlar, her daim söylerim, emek zayi olmaz. Asla ama asla emeğiniz boşa gitmez. Bunu bana ablam söylerdi. Ben de bazen çok fazla çalışmama rağmen hiçbir şey başaramayacağımı düşünürdüm. Bomboş çalıştığımı düşünürdüm. Ama ben saçlarımı yolarcasına çalışıyordum. Ve gerçekten bir gün ablam geldi, ben yine çok kötü bir durumdayım. İşte denemelerim kötü geliyor vesaire. Merak etme dedi. Evet şu an kötü giden bir şeyler var dedi. Ama sen bu kadar çalışıyorsun dedi, emek zayi olmaz dedi. Senin emeğin boşa gitmeyecek dedi. Gerçekten ben o sözle inanılmaz motive oldum. Emeğimin boşa gitmediğini gördüm. Ben de sizlere aynı sözü söylemek istiyorum. Emeğiniz boşa gitmeyecek. Yeter ki inanın. Yeter ki sizi olumsuz düşüncelere sürükleyecek hiçbir şeye aldanmayın. Başarmanız gerekiyor, başaracaksınız da.
İki tane şey çok dikkat edin. Yine diyorum, asla başkasıyla kendinizi rakip olarak görmeyin. En büyük rakibiniz kendiniz olun. İkincisi de hangi pencereden bakarsanız öyle görürsünüz. Baktığınızda şartlarım daha ağır, diğer insana göre daha zor. Bunda haklısınız sonuna kadar. Ama hep bu şekilde düşünürseniz karamsar bir moda gireceksiniz. Karamsar bir bakış açısına yaklaşacaksınız. Ama onun yerine biraz daha olumlu düşünürseniz, sizden çok daha zor şartlarda sınava hazırlanan öğrenciler olduğunu bilirseniz, emin olun bu daha da iyi olur. Şimdi şöyle diyenler olabilir. Hocam az önce bahsettiğimiz öğrenciden daha zoru da mı var? Var. Hiç çalışamam imkanı olan var arkadaşlar. Yani dışarıda yatıp kalkıp sınava girmeyen insan yok mu zannediyorsunuz? Var. Benim bildiğim, gerçekten bildiğim, yani böyle çok zor şartlarda çalışan öğrencilerim de var. Daha doğrusu tanıdıklarım, etrafımda insanlar da var. Dibin her zaman dibi vardır arkadaşlar. Bunu yaşamadan bilemezsiniz. Hayat hiçbir zaman dört dörtlük değildir. Zaten hayat dört dörtlük olsa bir sınavdan ibaret olmazdı. Her şey lay lay lom olurdu ve her şey sıradan olurdu. Ama bazı şeylerin bedelini ödediğinizde ondan aldığınız doyum daha da güzel olacak. Niye? Çünkü siz bir bedel ödemişsiniz arkadaşlar. Ben çok şiddetli tartışmalar içinde ders çalıştığımı da biliyorum. Gerçekten çok kötü bir ortamda ders çalıştığımı da biliyorum. Arkadaşlarımdan çok fazla sitem mesajlar aldığımı da biliyorum. Neden bizle buluşmuyorsun gibisinden. Birçok zorluk içinde ders çalıştığımı da biliyorum. Ben bu kadar sıkıntı içinde ders çalışmasam, lay lay lom, işte çay sürekli önüme geldi. Yemek anında hazırlandı. Her şey dört dörtlük, mükemmel bir şeyle çalışsam belki bu sınavın kıymetini bu kadar bilmezdim. Sizlere de bu kadar katkım olmazdı. Ama ben de kendimce bir bedel ödediğim için biraz daha bazı şeylerin kıymetini biliyorum. Ve yine diyorum, siz bu sene bu sınavı kazanmanız gerekiyor arkadaşlar. Kazanamazsanız aranıza ilk defa girenler de olacak. Üçüncü, dördüncü kez girenler fark etmez. Bu sene kazanın. Niye? Ya sen bu sene kazanmazsan başka bir şansın yok. Miras konmayacak sana. 22'de giremedin, yani kazanamadın. 24'te gireceksin, 26'da gireceksin. Her sene aynı sınav. Aynı konu, aynı soru sayısı, aynı ders, aynı zorluk seviyesi. Ve sınava her sene aynı kurum hazırlıyor. Değişen hiçbir şey yok. Giden sadece candan gidiyor, ömürden gidiyor. Ömrünüz bu kadar kıymetliyken, aldığımız bir saniye bile bu kadar kıymetliyken lütfen kendi zamanınızı dolu dolu değerlendirin. Bir an önce atanın, bir an önce bu sınavı kazanın ki hayallerinize, hedeflerinize fazla fazla ulaşın. Şimdi bir de teknik kısma geleceğim arkadaşlar. Motivasyonu hallettikten sonra zaten size güvenim sonsuz, çok rahat ilerleyeceksiniz. Teknikte de şunlardan bahsetmek istiyorum. KPSS'ye 5 aşamada çalışılır. Kaç aşamada çalışılır adlı bir videom var. Onu kesinlikle izleyin arkadaşlar. Üste de koyacağım. Mutlaka ama mutlaka bakın. Şimdi eğer ki zamanınız kısıtlıysa o 5 aşamada ikinci aşama iptal edebilirsiniz. O aşamada neydi? Genel çalışma, Genel tekrar, branş denemeleri, genel denemeler, çıkmış sorular. Şöyle yapabilirsiniz. İkinci aşamayı alırsınız. Genel tekrarları. Vaktiniz kısıtlıysa, zaten vaktiniz varsa, yetiştirebileceğini düşünüyorsanız kesinlikle o videoyu izleyin ve o adımları uygulayın. Ama kısıtlı olduğunu düşünüyorsanız ikinci aşamayı çıkarın. İlk aşama olan genel çalışmayı çok sağlam bir şekilde oturtun. Genel tekrarlara gerek kalmasın. Artı olarak genel denemelerle çıkmış soruları birleştirin. 5 aşamayı 3'e düşürün. Yani genel hatlarıyla çalışacağınız genel çalışma, branş denemeleri, deneme ve çıkmış sorular. Bu 3 aşamada sınavı halledin. Böylece çok daha iyi bir şekilde ilerlemiş olacaksınız. O basamaklar nelerdir, içerikler nelerdir? Onları detaylıca o videoyu yükledim. Orada bakabilirsiniz. Ama ben yine diyorum, ben size çok fazla güveniyorum arkadaşlar. Zaten hepiniz çok fazla azmediyorsunuz, çabalıyorsunuz. Ve en büyük problem belki de bu zorlu süreçte motivasyonunuzun düşmesi, inancınızı bir nebze de olsa kaybetmeniz. Ama ben her daim inancınızı kaybetmemeniz adına, bu sınavı kazanmanız adına yanınızdayım. Her daim de yanınızda olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Kafanıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz. Eğitim koçluğuyla alakalı çok fazla soru geliyor. Hocam böyle böyle eğitim koçluğuna yardımcı olur musunuz? Instagram adresimden yazabilirsiniz. Orada çok detaylıca bilgi veriyorum arkadaşlar. Küçük harflerle inanç C ile ama olacak. 888 olacak. Oradan bana mesaj attığınızda zaten detaylıca bilgi alabilirsiniz. Sizden ricam videoları da arkadaşlarınıza, çevrenize, etrafınıza önermeniz, sosyal medya hesaplarınızda paylaşmanız. Çünkü ben ne kadar çok kişiye katkım olsa, ne kadar çok kişiye fayda sağlamış olursam o kadar seviniyorum, o kadar mutlu oluyorum. Çünkü bir kişinin daha hayatına belki doğrudan ya da dolaylı dokunmuş oluyorum. Bu da benim en büyük mutluluk. O yüzden önermenizi çok fazla isterim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İstek bir videonuz olursa onu da yorumlara yazabilirsiniz. Her daim sizler için çalışmaya, videolar çekmeye devam edeceğim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.